Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle takipçilerimizin ismini yazacağız. Yazalım o zaman arkadaşlar şimdiden. İlk önce takipçilerimizin ismini yazalım arkadaşlar. Kağıda bakın arkadaşlar.
Bak şimdi bu normal abdest. Bak şimdi ya
Birinci arkadaşlar. Birinci kim olabilir? Ali Akgün.
Size ders verebilir. Kur'an dersi
Ali Zeynep Akgün.
Kur'an-ı Kerim'e dokunmadan ezberinden hani sana gösterecek ders verebilir. Ondan sus bir. Yani ilim derken ondan bahsediyor yani. İlim
Arkadaşlar ikinci de Yaven Aykutlu.
Ama mesela Kur'an-ı Kerim
Arkadaşlar üçüncü de kim olabilir? Tahmin edin. Hüseyin Alp Aslan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yazıyor.
Arkadaşlar dördüncü de Hamide Akgün. Arkadaşlar beşinci de Kasım Akgün. Kasım A nokta benim kısaltması. Altıncısı da ne olabilir arkadaşlar? CNZ Burak. Arkadaşlar bizi takip ediyor. Gördük YouTube'dan. Arkadaşlar 7'ye de 2 takipçi mi yazıyorum arkadaşlar? Cemil Akgün. Cemil A nokta Bekir.
Özüm dur.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar biraz daha yazacağım. 8. de Hamza Özbektaş. Arkadaşlar 9. da Meval Akgün. Arkadaşlar biraz kalemi değiştireyim arkadaşlar. Arkadaşlar 10.sü da Cafer Akgül.
Ak Gül. Ak arkadaşlar. Ak Gül. 11. Arkadaşlar 11'de kim olabilir düşünün. Bir takipçi arkadaşlar. Ayşenur. Arkadaşlar 12'de arkadaşlar 12'de kim olabilir tahmin edin. Ünlü birisi. Sefer Kındır. Arkadaşlar Sefer Kındır falan arkadaşlar videolarda gördük. Arkadaşlar geçen Antalya diyorum arkadaşlar. Adana'ya gittik. Sefer Kındır falan gördük arkadaşlar. Numarası falan var. İsteyenler abone olup numarasını belki verebileyim arkadaşlar. 13.sü de Mami Emen.
Arkadaşlar nasıl takip ettiğini biz de bilmiyoruz.
Arkadaşlar Adana'ya gitmiş kuzenimler. Onların numarası falan aldık arkadaşlar. Abone olursanız numarasını veririz. Sadece Murat Sümbültekin'in numarasını aldık ama Emre Gül'ünkünü aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar kuzeniniz Antalya'ya gitmişti. Onları görmüştü.
Adana'ya gitmiştik arkadaşlar.
Adana'ya gitmişti. Adana ona gelip söyleyip bizi takip ettiler.
Arkadaşlar sonuncusu da kim olabilir tahmin edin. Arkadaşlar sonuncusunu söylüyorum. Söylemeden önce abone olun arkadaşlar. Duraklatın bu videoyu arkadaşlar. Bekliyorum 10 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar 15.si de kuzenim söylesin.
Ayşe Nur.
Arkadaşlar şimdi yazdık.
Ha. Kim?
Arkadaşlar söylüyorum. Bugünkü son isimimizi de söylüyorum arkadaşlar. Söylüyorum. 1, 2, 3. Yazıyorum arkadaşlar.
Ve Ayşe Akgün.
Arkadaşlar Ayşe Akgün değil. Benim bir sürü takipçim var da bugün az yazayım. Bir düşüneyim arkadaşlar. Sudenaz Ziyagil. Yani arkadaşlar Mete Kayagil. Arkadaşlar bunlarla biz görüşüyoruz arkadaşlar. Numaraları falan var arkadaşlar bizde.
Arkadaşlar 100 abone olursanız
Numaralarını vereceğiz size arkadaşlar.
100 de like gelsin atacağız.
Arkadaşlar şimdi göstereyim ben bu arkadaşlar. Böyle isimler var arkadaşlar. Takipçilerimizin ismi. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.